Ben?
E işte.
Peki. Bak sen çarpılacaksın ha.
Bir şey olmaz. Babam neden kendini öldürtmek istedi? Bu o kadar kolay bir şey mi? Hem nasıl vazgeçti benden?
Tamam Nazan, tamam. Ben gerekeni yapacağım. Yağmur'u getireceğim, tamam. Bir çuval inciri berbat edecek bu çocuk.
Yani vallahi Çetin Bey. Yani ben de onu diyorum. Benim Yusuf'la konuşmam doğru olmaz yani. Yusuf işe uyanır. Bunu en iyi siz yapabilirsiniz. Onun için siz konuşsanız daha iyi. Yani Yusuf kıza aşık olmuş. Aşk yaptırıyor bütün bunları.
Gerekirse o aşkı da toprağa gömmesini biliriz.
Yani gömeriz derken Çetin Bey Yusuf'a bir şey mi yapacaksınız?
Gerekiyorsa yaparız. Ne oldu, bir sakıncası mı var?
Yok, yok, yok. Yani bizim sizinle anlaşmamız böyle değildi.
Ne o zaman?
Yani ben inşaatlarınız için mahalleliyi ikna ettim. Hukukumuz böyle başladı. Yani Sadri Bey meselesi zaten hala aklımdan çıkmıyor. Tetiği çekerken Sadri Bey'in gözlerimin içine bakışını hala unutamıyorum. Yusuf zaten yani yeni kalbinden ameliyat oldu. Marazlı sayılır. Ona harcamaya değer mi?
Sen demiyor muydun bu çocuk ortalığı karıştırıyor? Arı kovanına çomak sokuyor.
Bu senin ne bağın var bu çocukla Kazım?
Yok, yok yani bir bağlantım yok.
Ne o zaman, ne yani, ne? Sen ne şiş yansın ne kebap istiyorsun Kazım. Yok öyle bir dünya. Sana inşaat konusunda da bu mahalleliği ayartman konusunda da Sadri konusunda da çuvalla para ödedim. Herhalde bunları babanın hayrına yapmadın Kazım.
Hayır yani ben...
Bak benimle çoktan bir yola girdin Kazım. Eğer bir açık verirsek yanarız. Ben yanacağımı hissedersem önce çevremdekileri yakarım. Sonra da akrep gibi kendimi zehirlerim. Yanmayı beklemem. Sen beni anladın mı? Git şimdi. Git şimdi, haber bekle benden. Sakın da bir açık verme.
Tamam, tamam Çetin Bey.
Bu çocuğa kendimi tanıtmanın vakti geldi.
Psikopat herif. Bunun hiç acıması yok. Bu işin içinde Suna'nın olduğunu öğrenmemesi lazım. Hani zaten tezgahı kurmuşum. Ne yapsaydım yani? Sunam mı yansaydı?
Ben babanın son ana kadar seni düşündüğüne eminim.
Öyle olsa beni bırakıp gitmezdi.
Tamam. Tamam. Tamam, merak etme, biz bütün ayrıntısına kadar bulacağız.
Ne işe yarayacak ki? Babamı geri getirmeyecek.
Evet. Maalesef. Ne yaparsak yapalım gerek.